Merhaba arkadaşlar, bu videoda kilo vermek isteyen arkadaşlar için üç tane basit beslenme tavsiyesi vereceğim. Bu basit tavsiyeleri takip ettiğiniz zaman, bunları bir alışkanlık haline getirdiğiniz zaman kilo vermeyi bırakın, devamında kilo almanız imkansız hale gelecek. Yapmanız gereken sadece bu üç basit tavsiyeyi alışkanlık haline getirmek. Kim uygulayabilir bunları? Spor yapsın yapmasın, genç, yaşlı, kadın, erkek herkes uygulayabilir arkadaşlar. Zaten herhangi bir medikal probleminiz varsa önce doktorunuzla görüşün. Bu videoların hiçbirini izlemeden önce. Ondan sonra belki bizim söylediğimiz şeyler de size uyuyorsa uygulayabilirsiniz. Şimdi bu basit tavsiyeler neler arkadaşlar? Birincisi intermittent fasting, yani oruç diyeti. Oruç diyeti dediğim zaman e, çok heyecana kapılmayın. Çok zor şeyler değil bunlar. Su içmek serbest, e, kalori almadan, şeker atmadan, çay, kahve bunların hepsi serbest. Tatlandırıcı dahi kullanabilirsiniz. Günün belli bir aralığında yemek yiyeceksiniz. Bu aralığı daha önceden belirleyeceksiniz. Örneğin saat on ikiden akşam sekiz aralığına kadar ya da işte akşam yediden yatana kadar yiyeceksiniz. Geri kalan zamanda da kalori almamaya dikkat edeceksiniz. Sıvı tüketebilirsiniz elbette. Bu diyete intermittent fasting diyoruz. Daha detaylı olarak açıkladığım videolarda mevcut. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar çok kolay bir şekilde bu diyet sizin fazla kalori almanızın önüne geçiyor. Ve oldukça e, sağlığa da faydalı bir diyet yöntemi. Bununla ilgili e, litrelerce araştırma söz konusu. Her camiadan insan, spor camiasından ya da sağlık camiasından uzmanlar, doktorlar da bunu yurt içinde yurt dışında öneriyorlar. Size de tavsiyem bunu bir alışkanlık haline getirmeniz. İkinci tavsiyem birincisinden çok daha kolay arkadaşlar. Intermittent fasting uyguluyor olsanız da olmasanız da öğünlerinize başlarken günün ilk öğününde yiyebildiğiniz kadar sebze meyve tüketin. Salata yapın bolca, önce bir onu tüketin. Bunu bir alışkanlık haline getirin. Üzerine çok fazla e, zeytinyağı dökmemeye dikkat edin tabii ki. E, ama zeytinyağı dökseniz dahi önce o salatanızı bir güzel yiyin, ardından yiyeceğiniz yemeklere geçin. Burada da tavsiyem önce proteinli gıdaları tüketin, daha sonra karbonhidratları tüketmeye başlarsınız. Bu bize ne yapacak? Arkadaşlar zaten e, sebzeler, meyveler içerisindeki e, besleyici gıdalarla birlikte bizim ihtiyacımız olan gıdaları, besleyici vitaminleri, mineralleri, phytonutrientları, antinutrientları sağlayacaktır. Bu birinci faydası. İkincisi de önce bunları yediğiniz zaman ardından fazla yemeniz çok da mümkün olmayacaktır. Fazla yemeniz mümkün olmazken aynı zamanda vücudunuzun ihtiyacı olan gıdaları da vücudunuza e, sağlamış oluyorsunuz. Bunu bir alışkanlık haline getirdiğiniz zaman da doğal olarak daha az yiyeceksiniz ve doğal olarak kilo vereceksiniz ve ardından e, kilo almanız da gerçekten zorlaşacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Üçüncü tavsiyem de sudan başka bir içecek içmeyin. Su, maden suyu ya da e, şekersiz, kremasız kahve ya da çay. Arkadaşlar bu da çok önemli bir husus. Dediğim gibi tatlandırıcıları burada kullanabilirsiniz. Fakat ayran da dahil olmak üzere e, diğer bütün meşrubatları tüketmiyorsunuz.
Coca-Cola Zero belki olabilir. Ee, çünkü içerisinde tatlandırıcı var, kalori yok. Ama o da arkadaşlar başka sebeplerden dolayı vücudumuz için çok da faydalı bir şey değil. O yüzden size tavsiyem sudan başka ve demin saydığım şekersiz, kremasız içeceklerden başka her şeyi hayatınızdan çıkarın. Şimdi günde iki tane iced tea tüketen bir sürü arkadaşım var. Bu arkadaşlar bu iki iced tea'yi hayatlarından çıkarsalar e, basit bir hesaplamayla senede on kilo zayıflamış oluyorlar. Daha hiçbir şeyi değiştirmeden, sadece meşrubatların e, çeşidini değiştirerek ve birkaç gün içerisinde kendinizi buna alıştırdığınız zaman e, kolaylıkla kilo vereceksiniz. Evet arkadaşlar, herkesin uygulayabileceği bu üç basit sağlıklı tavsiyem bu kadar. Kesinlikle buna kulak asın. Ee, gerçekten kilo almak istemiyorsanız ve ciddiyseniz yapmanız gerekenler bunlar. Görüşmek üzere.